Şimdi merak eden arkadaşlar için bizzat söylüyorum. Bu çocuk ne yapıyor? Ha, akşam için et sote yemeği hazırlıyorum. Bu bir. Ama gelecek konumuza gelecek olursak, konumuz apartmanlar ya da sitelerde kiracı, kiraya verdiği zaman ev sahibi aidattan sorumlu mu? Evet, ev sahipleri aidattan sorumlu arkadaşlar. Neden dersiniz ev sahipleri sorumlu? Kiracı aidatı ödemedi. Kiracı aidatı ödemeden gitti. Kira kontratının günü bitti, gitti aidat ödemedi. Bu aidatlardan ev sahibi olarak sorumlusunuz. Bunu da bilin. Ev sahibi olarak hem de şu domateslerimi keseyim. Ee, ev sahibi olarak e, ara sıra yöneticiye telefon açın ya da yöneticiyle görüşün. Ee, kiracım aidat ödüyor mu, ödemiyor mu? üç ayda, dört ayda, beş ayda bir öğrenin. Eğer ödemiyorsa her zaman için ev sahipleri aidattan sorumludur. Size teşekkür ediyorum. Bizimle kalın, iyi günlerle kalın. Et Sote'ye devam ediyorum. Teşekkürler.